Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Mescid-i Aksa'da yeniden namaz kıldıktan sonra savaş bitecek mi sanıyorsun?
Haçlılar topraklarımızdan gitmediği sürece bu savaş bitmeyecek.
Önce barış sağlanmalı. O süreçte güçlendikten sonra Baldwin'den kurtulmalıyız.
Halka Eyyubilerin kendilerini diğer Müslümanlardan üstün gördüğünü duyuracağız.
Fitneye mahal vermeden halkı kendi yanımıza çekmemiz lazım. Aksi halde yapmayı hiç istemediğim bir şeye mecbur kalacağım.
Benim adım İzzettin Mesut. Zengi mirasını zengi kanından olmayan bir haine bırakacak değilim.
Sanırım neden beni yalnız bıraktın? Neden zırhını üstümden aldın?
Sizin zırh dediğiniz şey felaketinizdi.
Ne oldu Gökbörü?
Haç yolunda Müslüman bir ticaret kafile yağmalanmış.
Kaleyi teslim etmediğiniz her gün bu yolu Müslümanlar için cehenneme çevireceğim.
Sizi son kez birliğe davet ederim.
Biz de seni son kez uyarırız. Halifenin hilatına güvenme.
Sen kimsin ki sultanı tehdit edersin?
Sultan size sultan, bize değil.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi Pazartesi günü T R T bir'de.
Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.